Bu sorumuzda f reel sayılardan reel sayılara fx artı fx artı 1 eşittir 2x artı 1, f4 eşittir 2 olduğuna göre f2 kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle x eşittir 3 için f3 artı f4 eşittir 7 bulunur. X eşittir 2 için f2 artı f3 eşittir 5 bulunur. Bu iki denklemi taraf tarafa çıkardığımızda f3'ler sadeleşir. F4 eksi f2 eşittir 2 bulunmuş olur. F4 de bize 2 olarak verildiğine göre demek ki f2 değerimiz 0'a eşit olmalıdır. Cevap A seçeneği. Bu sorumuzda fx artı 1 eksi 2 çarpı fx eksi 1 eşittir x, f6 eşittir 22 olduğuna göre f0 kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle f6'yı elde edebilmek için x yerine 5 yazıyoruz. F6 eksi 2 çarpı f4 eşittir. X yerine 5 yazdığımıza göre burası 5'e eşit olacak. F4 değeri geldi. F4 değerini elde edebilmek için x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. F4 eksi 2 çarpı f2 eşittir. X yerine 3 yazdığımıza göre 3'e eşit olacak. Ve f2 değeri geldi. F2 değeri için x gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. F2 eksi 2 çarpı f0 eşittir. X yerine 1 yazdığımızda da 1 olacak. Evet arkadaşlar, bu denklemlerden f6 değerini biliyorum. Bize f0 değeri soruyor. Dolayısıyla f4 ve f2 değerlerini yok etmem gerekiyor. Dolayısıyla yapacağım işlem şu. İkinci denklemi 2 ile, üçüncü denklemi 4 ile çarpıp 3 denklemi alt alta toplarsam 2f4 eksi 2f4 sadeleşir. 4f2 4f2 ile sadeleşir. Geriye f6 eksi 8f0. Sol tarafında, eşitliğin sol tarafında kalan ifade budur. Eşittir. 5, 2 çarpı 3, 6, 4 çarpı 1, 4 bulunur. F6 eksi 8 çarpı f0 eşittir 15 bulunur. F6 da 22 olarak verilmiş bize. 22 eksi 8 f0 eşittir 15. Dolayısıyla F8 F0'ı sağa, 15'i sol tarafa atarsak 8 F0 eşittir 7. F0 eşittir 7 bölü 8 olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği.
Bu sorumuzda fx eşittir 7 çarpı fx artı 3x bölü 3 üzeri x şeklinde veriliyor. Fa eşittir 9 bölü 2 olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle bu eşitlikte fx'i yalnız bırakacak olursak içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 üzeri x çarpı fx eşittir 7 çarpı fx artı 3 üzeri x bulunur. 7 üzeri 7 çarpı fx'i sol tarafa atarsak fx parantezinde 3 üzeri x eksi 7 eşittir 3 üzeri x eşitliği bulunur. Fx eşittir 3 üzeri x bölü 3 üzeri x eksi 7 bulunmuş olur. Fa, x gördüğümüz yere a yazdığımızda fa eşittir 3 üzeri a bölü 3 üzeri a eksi 7 eşittir 9 bölü 2 olmalıymış. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere zaten payın 9 olabilmesi için a gördüğümüz yere kaç yazmamız lazım? 2 yazmamız lazım. A yerine 2 yazdığımızda da yine paydamız zaten 9 eksi 7'den 2 olacaktır. Bulmamız gereken a değeri 2'dir. Cevap E şıkkı. Bu sorumuzda 2 çarpı f eksi x eksi fx eşittir x kare olduğuna göre f6 kaçtır diye sorulmuş. Burada öncelikle x eşittir 6 için 2 çarpı f eksi 6 eksi f6 eşittir. X gördüğümüz yere 6 yazarsak 6'nın karesi 36 yapacaktır. Bir de x eşittir eksi 6 için bakıyoruz. X yerine eksi 6 yazarsak 2 çarpı f6 eksi f eksi 6 eşittir. X yerine eksi 6 yazarsak da yine 36 yapacak. Bu iki denklemde f eksi 6'ları yok etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ikinci denklemi 2 ile çarpıp alt alta topladığımızda 4f6 eksi f6 3 f6 yapacaktır. Eşittir. F eksi 6'lar zaten sadeleşecek. 2 çarpı 36 72. 36 da ilk denklemden 108. Dolayısıyla f6 eşittir 36 bulunacaktır. Cevabımız B seçeneği. Bu sorumuzda bir bilgi verilmiş. 1, 2, 3, 4, 5, n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'dir şeklinde ardışık sayıların toplam formülü veriliyor. Ve fx eksi fx artı 1 eşittir eksi 2x eksi 1, f30 eşittir 900 olduğuna göre f1 kaçtır diye sorulmuş. Bu sorular arkadaşlar sadeleştirme soruları, taraf tarafa toplayarak ya da çıkararak sadeleştirdiğimiz sorular. Öncelikle f1 değerini sorduğu için x eşittir 1 için f1 eksi f2 eşittir. X yerine 1 yazarsak arkadaşlar eksi 3 yapacaktır. X eşittir 2 için f2 eksi f3 eşittir. X yerine 2 yazarsak eksi 5 yapar. X eşittir 3 için F3 eksi F4 eşittir. X yerine 3 yazarsak eksi 7 yapacaktır. Ve bu şekilde devam ettiğimizde arkadaşlar x eşittir 29 için f 29 eksi f30 eşittir. X yerine 29 yazdığımızda eksi 59 yapacaktır. Bu bütün denklemleri alt alta yazdığımızda bakın 29 tane denklem oluştu burada. Alt alta yazdığımızda F2, F2 ile F3, F3 ile F4, F4 ile yine sırası geldiğinde F29, F29 ile sadeleşir. Dolayısıyla eşitliğin sol tarafında F1 eksi F30 ifadesi kalır. Sağ tarafında da 3'ten 59'a kadar tek sayıların eksi 3, eksi 5, eksi 7 şeklinde devam edip toplamları kalmış olur. Bize F30 değerini sormuş, zaten F1 değerini soruyordu. F1 eksi F30 değerimiz 900'dü. Eşittir. Eksi 3'ten eksi 59'a kadar sayıların toplamını da şu şekilde bulabiliriz. Eksi parantezini aldığımızda 3'ten 59'a sayılar toplamı son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı şeklinde. Burada 29 tane terim olduğu için çarpı 29 diyeceğiz. Dolayısıyla F1 900'ü de karşıya atalım. 900 eksi 59 3 daha 62 yapar arkadaşlar. 2'ye bölersek 31 yaptı burası. 31 çarpı 29 kaç yapacaktır? 899. Dolayısıyla F1 değeri 1 olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği. Bu sorumuzda fx artı 2 eksi fx eşittir 4x artı 6. F0 eşittir 0 ve f1 eşittir 2 olduğuna göre f5 artı f6 kaçtır diye sorulmuş. Evet arkadaşlar, öncelikle x eşittir 0 için ne buluyoruz? F2 eksi f0 eşittir. X'e 0 yazarsak 6 yapacaktır. X eşittir 1 için x'e 1 yazarsak f3 eksi f1 eşittir. X yerine 1 yazdığımızda 10 yapmış olur. X eşittir 2 için f4 eksi f2 eşittir. X yerine 2 yazmıştık. 14 yapacak. X eşittir 3 için F5 eksi F3 eşittir 3 yazdığımızda 18. X eşittir 4 için F6 eksi F4 eşittir 22 bulunur. Ve bu denklemleri biz bakın alt alta topladığımızda F2, F3, F4, F2, F3, F4 değerleri sadeleşmiş olur. Bir artı bir eksi olduğu için. Geriye kalan değerler F5 artı F6 eksi F0 eksi F1 eksi F0 eksi F1 bulunmuş olur eşitliğin sol tarafında. Sağ tarafındaki sayıları toplarsak 16, 30, 48 ve 60 bulunmuş olur. F0 ve F1 değerlerinde 0 ve 2 olarak yanına yazarsak arkadaşlar F5 artı F6 eşittir 16, 30, 48. Evet, burası 70 olacaktı arkadaşlar. Eşittir 2'yi de karşıya atarsak 72 bulunmuş olur. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda fx eşittir 3 çarpı fx eksi 2, f5 eşittir 6 olduğuna göre f1 kaçtır diye sorulmuş. Yine öncelikle x eşittir 5 için bize f5 değeri verildiğine göre x eşittir 5 için f5 eşittir 3 çarpı f3'tür. X eşittir 3 için f3 eşittir 3 çarpı f1'dir. Ve çarpım durumunda olduğu için bu iki f3'ün sadeleşmesi gerekiyor burada. Dolayısıyla biz taraf tarafa çarptığımızda f5 çarpı f3 eşittir 3 çarpı 3 9 çarpı f3 çarpı f1 bulunmuş olur. F3'ler sadeleştiğine göre ve f5 değeri de 6 olduğuna göre 6 eşittir 9 çarpı f1'den f1 eşittir 6 bölü 9 sadeleştirirsek 2 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Cevabımız B seçeneği. Sorumuzda f reel sayılardan reel sayılara fx eşittir x çarpı fx artı 1, f40 eşittir 1 bölü 38 faktöriyel olduğuna göre f1 kaçtır? Görüldüğü üzere yine çarpım durumunda bir ifade demek ki bir sadeleştirme sorusu olacak. Bize f1'i sorduğuna göre x eşittir 1'den yazarak başlarsak f1 eşittir 1 çarpı f2. Sıra geldi 2'ye. F2 eşittir 2 çarpı f3. 3 yazarsak f3 eşittir 3 çarpı f4. Ve bu şekilde devam edersek arkadaşlar f39 eşittir 39 çarpı f40 bulunacaktır. Şurayı tekrar yazalım. 39 çarpı f40 bulunacaktır. Bu eşitliklerin hepsini birden taraf tarafa çarparsak arkadaşlar, bakın soldan ve sağdan f2'ler sadeleşir, f3'ler sadeleşir, f4'ler sadeleşir, f39 sadeleşir ve sol tarafta f1 kalır sadece, eşittir. Sağ tarafta 1'den 39'a sayılar çarpımı 39 faktöriyel çarpı f40 ifadesi kalır. F1 eşittir 39 faktöriyel çarpı f40 da zaten bize 1 bölü 38 faktöriyel olarak verilmişti. F1 eşittir 39 faktöriyeli de 39 çarpı 38 faktöriyel şeklinde ayırırsak 1 bölü 38 faktöriyelde çarptığımızda 38 faktöriyeller sadeleşecek ve cevabımız 39 olarak bulunacaktır. Sonuç D şıkkı. Bu sorumuzda f doğal sayılardan reel sayılara fonksiyonu x çarpı fx eksi fx artı 1 eşittir 2x kare artı x eksi 5 eşitliği sağlamaktadır. Buna göre f3 değeri kaçtır? Öncelikle doğal sayılardan tanımlandığına göre x eşittir 0 için arkadaşlar x yerine 0 yazarsak burası 0 yapacak zaten. Eksi f1 eşittir 0 yazdığımızda eksi f eksi 5. Dolayısıyla f1 değerimiz 5'e eşit olmuş olur. X eşittir 1 için x eşittir 1 için 1 çarpı f1 eksi f2, x yerine 1 yazdığımızda eşitliğin sağ tarafında eksi 2'ye eşit olacak. F1 de 5 olduğuna göre f2 buradan 7 olarak bulunmuş olur. F1'e 5 yazarsak f2'nin de 7 olması gerekiyor. X eşittir 2 için 2 çarpı f2 eksi f3 eşittir. X yerine 2 yazdığımızda 8 artı 2 eksi 5. F2 değerini de zaten biliyorduk. Yerine yazalım. 2 çarpı 7 14 eksi f3 eşittir. 5'ten f3 eşittir 9 olarak bulunmuş olur. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda fx eşittir 2 üzeri x bölü 2 üzeri x artı kök 2 olduğuna göre f1 eksi x artı fx aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Öncelikle bizden istenen değerleri bir yerine yazalım. F1 eksi x için x gördüğümüz yere fonksiyonda 1 eksi x yazarsak x gördüğümüz yere 1 eksi x yazıyoruz. 2 üzeri 1 eksi x bölü 2 üzeri 1 eksi x artı kök 2. Artı fx değeri, fx değerinin kendisini yazıyoruz. 2 üzeri x bölü 2 üzeri x artı kök 2. Evet arkadaşlar, burada Öncelikle 2 çarpı 2 üzeri 1 eksi x bölü 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri x artı kök 2 şeklinde yazdıktan sonra sağ taraftaki kesire hiç dokunmuyoruz. Sol taraftaki kesirde arkadaşlar payı ve paydayı 2 üzeri x ile çarparsak, pay ve paydayı 2 üzeri x ile çarparsak 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri 1 artı kök 2 çarpı 2 üzeri x ifadesi gelir. 2 üzeri x bölü 2 üzeri x artı kök 2. Ve yine sol taraftaki eşitliği payı ve paydayı kök 2 parantezine alırsak, bakın kök 2 çarpı kök 2 bölü kök 2 parantezinde kök 2 artı 2 üzeri x ifadesi gelecektir. İkinci kesirimiz yine aynı şekilde yazıyoruz. Kök 2. Kök 2'leri sadeleştirdiğimizde iki kesirin paydalarının aynı olduğunu görürüz. Ve dolayısıyla paydalar aynı olduğu için payları toplarsak 2 üzeri x artı kök 2 bölü 2 üzeri x artı kök 2. Pay ve payda birbirine eşit olduğu için sonucu 1 olarak bulmuş oluruz. Cevabımız A seçeneği. Bu sorumuzda x çarpı fx eksi 2 çarpı f1 bölü x eşittir x kare olduğuna göre f4 kaçtır demiş. Soruda bir de bilgi verilmiş bize ipucu olarak bağıntısında x eşittir 4 ve x eşittir 1 bölü 4 vererek elde edeceğiniz denklemleri değerlendiriniz şeklinde bir bilgi verilmiş. Peki o zaman bize verilen bilgiyi kullanalım. X eşittir 4 için x eşittir 4 için 4 çarpı f4 eksi 2 çarpı f1 bölü 4. X yerine 4 yazarsak 4'ün karesi 16. Bir de x eşittir 1 bölü 4 için bakalım. X yerine 1 bölü 4 yazarsak 1 bölü 4 çarpı f1 bölü 4 eksi 2 çarpı 1 bölü 4 yazarsak bu kesirde de burası 4 yapacaktır. Eşittir 1 bölü 16. Bizden istenen değer f4 olduğu için f1 bölü 4 değerlerini yok etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz ikinci denklemi 8 ile çarpıp iki denklemi alt alta toplarsak, bakın 8 ile çarptık, 2f1 bölü 4 eksi 2f1 bölü 4. Bunlar sadeleşecektir. Eksi 16 f4 ikinci denklemden, 4f4 birinci denklemden, eksi 16 artı 4 eksi 12 f4 eşittir 16 artı 8 ile 1 bölü 16'yı çarparsak 1 bölü 2 bulunur. Eksi 12 f4 eşittir. Payda eşitlediğimizde bu iki sayıyı topladığımızda 2 çarpı 16 32, 33 bölü 2 bulunmuş olur. F4 eşittir 33 bölü eksi 12'yi bölüm olarak geçirirsek eksi 24 ve 3 ile de sadeleştirme yaparsak eksi 11 bölü 8 bulunur. Cevabımız C seçeneği.
Bu sorumuzda fx eşittir 2 üzeri x artı 1 artı 2 üzeri x olarak ve gx fonksiyonu da fx artı 3 bölü fx artı 1 olduğuna göre demiş. G eksi 2 değeri kaçtır diye soruluyor. G eksi 2 değeri g fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak f1 bölü f eksi 1'e eşittir. F1 değeri x yerine 1 yazdığımızda 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 1'dir. Bölü x yerine eksi 1 yazdığımızda f fonksiyonunda 2 üzeri 0 artı 2 üzeri eksi 1'dir. 2 üzeri 2 artı 2 6 yapar. 2 üzeri 0 1 artı 1 bölü 2. 6 bölü paydayı topladığımızda 1 ile 1 bölü 2 3 bölü 2 yapar ve ters çevirip çarptığımızda 6 çarpı 2 bölü 3 6 kere 2 12 3'e bölersem sonucu 4 olarak bulmuş olurum. Cevabımız E seçeneği.